Herkese merhaba. Ee, e, uzun süreden beri video paylaşmıyorum. E, bunun en büyük nedeni de insanlarda artık keyif falan kalmadı. Bu son yasaklarda çok garip yasaklar. E, tam kapanma deniyor ama her şey devam ediyor. E, sabah işte ondan beşe kadar dükkanların birçoğu açık. Biz de tekel büfe olarak işimizin başında olacağız büyük olasılıkla. Ama çok ilginç bir şey var. Ee, bazı insanlar diyor ki alkol satışı yasak olacak. E biz bir tekel büfe olarak ben alkol satamayacaksam ne satacağım? Yani e, sigaranın getirdiği kar ortada. Yani nasıl bir şey yapıyorlar, nasıl bir yasak koyuyorlar onu da hiç anlayamadım. Hiçbir yardım yok. En ufak bir açıklama yok. Ödemeyle ilgili en ufak bir erteleme söz konusu değil. Ha, bilmiyorum, belki zamanla değişik değişik bir şeyler açıklarlar ama e, yani bu yasakların ne adına alınıyor hiçbir fikrim yok yani. Eğer bir kapanma veriyorsan mutlaka bunun getirilerine de katlanmak zorundasınız. Yani devlet olarak ben eğer istediğim şeylere ulaşamıyorsam, devletin bana bu konuda çok yardımcı olamıyorsa birçok şey üzüntü verici. Ben şimdi kara kara düşünüyorum. Zaten bizim yazlık yerde olduğu için günlerimiz sayılı. Yani kısa sezonlar geçiriyoruz hava koşullarından dolayı. E burada en çok ya faydalanacağımız şey de bayramlardı. E bir bayramın biri gidiyor. Yani ikinci bir bayram kadar da bu böyle devam ederse, kapanmalar devam ederse e, ne yapacağız? Bir belirsizlik içindeyiz. E, bugüne kadar bir esnaf olarak devletten bir kuruş yardım almadım. Alamadım daha doğrusu. Öyle bir yardım da yok zaten. E, esnaf kredisinden faydalandım. E, esnaf kredisi de e, benim faiziyle geri ödeyeceğim bir şey yani. Hani sonuçta ben borçlandım yani. Hani kalkıp da bunun için açıkçası teşekkür de etmek istemiyorum yani. Tamam. E, kredi kartıyla verdiler yirmi beş bin liralık, işte ne bileyim yirmi beş bin lirada e, kredi verdiler. Ama zaten onu geçen sezon olay bitti. Onunla mal aldık, şunu aldık, bunu aldık. Hala onların ödemesi içindeyiz. Onların ertelemesi yapıldı. Ama ertelenilen her şey bize faiz olarak tekrar geri dönüyor. Bilmiyoruz yani, kısır bir döngünün içindeyiz. Çok çaresiziz.
Belirsizlikler çok üzücü. Allah herkesin yardımcısı olsun, ne diyeyim. Yani bu hastalığın bitmesi anlamında tabii birçok şey fedakarlık yapalım yapalım başım üstüne ama e, bilmiyorum yani fedakar herkes fedakar olsun ya. Herkes fedakar olsun. O zaman herkes üstüne düşeni yapsın. Ama sadece vatandaş ya bütün her şey ne olursa olsun vatandaş yani. Hani dağda bir çam devriliyor, kozalaklar hep vatandaşın bir yerlerinde. Yani bir kısmın, bir kesimin hiç umrunda bile değil yani. Öyle görüyorum ben artık. Çok çok üzgünüm yani. Lütfen yetkililerden rica ediyorum. Bir açıklama getirsinler bu alkol yasağının nedenini anlamı, anlamaya çalışıyorum yani. Nedenini anlamaya çalışıyorum sadece. Bu ülkede e, içki içi satışı yasak, içki içmek mi yasak? E içki içiliyorsa, bunun satışı varsa bu bir arz talep meselesi. Yani böyle bir arz var, talep var. E yani bu yasak ne? O zaman birisi çıksın bunun bir mantıklı açıklamasını yapsın ya. Ne oluyor yani, her şey alko alkolle mi ölçülüyor? Ben anlamadım yani. Ya bu konuda çok konuşulacak şey var ama çok da konuşmak istemiyorum. Yani çünkü karşındaki insana bir şey anlatamadığın zaman konuşmanın da çok anlamı olduğuna inanmıyorum. Neyse. İyi günlerde görüşmek dileğiyle. Bye.